Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa seksen, seksen iki ve seksen üçteki soruların cevaplarını birlikte yapacağız. Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet, beşinci konumuz arkadaşlar doğa kaynaklı afetler ve etkileri. Doğa kaynaklı afetlere maruz kalan insanlar hangi duyguları hisseder? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Doğal afetlere maruz kalan insanlar korku, endişe ve büyük bir üzüntü hissederler. Hemen sayfa seksen ikiye bakalım arkadaşlar. Doğa kaynaklı afetler toplum hayatının başka hangi alanlarını olumsuz yönde etkiler? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Doğal afetler birçok yönden hayatı olumsuz etkiler. Örneğin trafik, işlerimiz, insan psikolojisi, ekonomik çöküntüler gibi. Bunları sayabiliriz arkadaşlar. seksen üçe bakalım. Evet. Öğrendiklerimi uyguluyorum bölümü. Doğa kaynaklı afetlerin insan yaşamı üzerindeki etkilerini konu alan bir şiir bularak defterinize yazınız demiş arkadaşlar. Biz bir tane şiir buraya paylaştık. Sizler de e, genel ağdan, internet üzerinden doğal afet kaynaklı şiirler bulabilirsiniz. Doğal afetler. Şunlardır doğal afetler. Sel, erozyon, deprem işte. Hepsi bir yönden aynı, hiçbiri demez geliyorum. Elbet var bir tedbir. İnsanların tedbirsizliği işte depremdir en başta, en şiddetlisi. Evet arkadaşlar, Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa seksen, seksen iki ve seksen üçteki soruları bu videomuz ile sizlerle paylaşmış olduk. Bir sonraki videomuzda üçüncü ünite değerlendirme sorularını sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.